İçindeki ninjayı dışarı çıkar. Ninja olmak hiç bu kadar kolay olmadı. Büro dövüş sanatları tekniğiyle kendi kendinin ninjası ol. Artık ders almana, pahalı eğitim aletleri almana gerek yok. İçindeki ninjayı dışarı çıkart.
Demin şekilde gösterdiğimiz gibi bir kalem bile hiç ummadığınız anda öldürücü bir silah olabilir. İşte biz kısaca buna ninjitsu diyoruz.
Hamdi abi, Hamdi abi, Hamdi abi ne oldu? Ya nasıl atıyorsun abi ya? Kalem gözüme battı abi ya. Uf, dur ya, çekil Allah aşkına ya.